Saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Hoş geldiniz. Bugün Gatot'da oynayacağız. Hey, bu şekilde. <laughs>
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Bu arada karşıda Mulan gördüm. Burada. En sevdiğiniz Disney prensesi hangisi? Ben söyleyeceğim şimdi. Ben iki tane seviyorum. En sevdiğim iki tanesi. Bir Bella'yı çok seviyorum. Bir de Mulan'ı çok seviyorum. Aa, bir de Ariel. Tamam, üçten başka yok. Bu üçünü çok seviyorum. En sevdiklerim bunlar. Önceden çizgi filmler falan çok güzeldi. Artık aynı hissiyatları vermiyorlar. Neden bilmiyorum.
Önce emek, sonra yemek.
Ya Benedet'i sevmiyorum çünkü zaten benim karşımda kim varsa ben onu hiç sevmiyorum. Ama bu sıkıntılı karakterlerden biri yani. Hani bu gerçekten sıkıntılı. Bunu oynayan yani mahvediyor yani seni. Yani her karakter için öyle aslında. Ama yani ben Benedetta'yı hiç oynayamadım yani. Aşağı izleyelim biraz bakalım. Hadi alın ya. Mulan. Ne kadar kötü oynuyoruz şu an. Aa! Bir değişik oldu. Bunu beklemiyordum. İnşallah gelmezler buraya birileri.
Ben efsaneyim.
Turtle'a gireyim kanka. Hemen gireyim. Aklıma şey geldi ya Turtle falan deyince. Tospik, Tospik canım arkadaşım. Benim kuzenim vardı. Onu, onu izliyorduk. Onunla bunu izliyorduk. Ya gerçekten mi? Ya of. Baya kötü ilerliyoruz şu an bu arada. Gerçekten şaka gibi yani.
On telolet on.
üçe yediyiz. Aşırı kötüyüz.
Neyse inşallah toparlayacağız ya. Ya şu an zaten gerideyken hmm, yani fight'a girmenin ne gibi bir faydasını görebiliriz bilmiyorum. Bir dur. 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 Ay! Defol. Ya defol. <laughs>
Efsane geri dönecek.
Ah be. Hadi kız öldür şunları. Heh.
Demir gibi kas, çelik gibi
Ah be. Nasıl öldüremedin?
Takım arkadaşın katledildi.
Abi yazmayın da oynayın ne olur ya.
Efsaneler ölmez.
Mesela şu an oraya aynen girebilirler. Neden girmiyorlar? Ha? Dur şuradan şunu bir alayım. Bir can çıkma. Can çalma. Yaparsınız be siz. Hadi. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Bak onu al ne olur.
Efsaneler ölmez.
Süper kule yıktık. Ya Edora'yla nasıl onu öldüremiyorsun Gusion'u? Merak ediyorum gerçekten. Nasıl ya, nasıl yani? Oha. Öldürün şunu. Lancelot.
Ya <laughs> Edora şaka mısın ya? Edora. Allah'ım yarabbim, minyonu attı. Şey ne minyonu? Ormana attı, şuraya attı.
Efsaneyim.
Abi bu maç çok sıkıntı. Ne yapacağız biz?
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Ya. Benim yanıma gelme yok.
Önce emek, sonra yemek.
Hey, burada ama e, bizim kule gitti. Kanka benim yanımdan gidebilirsin. Buraya geliyor.
On telolet on.
Ay ne yapıyorsunuz ya?
Ben efsaneyim.
Girerler mi diyecektim de. Aa geldi, tamam. Dur bakalım, pozisyon arayalım kendimize. <gasps> Mide açacak. We are clean. Ay. Edora ne yapıyor ya? Döndürürse herhalde bu A D C ile araba döndürecek yani. Çok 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 kötü oldu.
Sonra yemek.
Ama olsun, bak burası şey oluyor, açılıyor oradan da. Sıkıntı yok.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Ya of. Mulan, çıldırtma beni.
Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. İkide iki.
Ay. Ay.
Arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Ya hayatımda gördüğüm en kötü Eudora olabilir ya. Ve nasıl bu kadar kill alabiliyor yani?
Kuleniz saldırı altında. Ulti hazır değil.
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı
Ay Allah'ım, çıldıracağım şimdi. Şu an çıldırmak üzereyim. Yansıma aldık da kimse şeyle almamış.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Düşman kayıp arkadaşlar.
Geri çekil.
Efsaneler ölmez.
Ah!
Geri çekil. Düşman seri katile bağladı. İki attı. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Neyse, Lord var.
Geri çekil. Kuleyi yıktı.
Uf. Ya bu maçı kazanmalıyız ya. Dur, halledeceğiz, halledeceğiz. Daha bitmedi. on iki Lord'u bile değil. Kendimi böyle avutuyorum işte ben de. Vallahi var ya, ağlamak, zırlamak istiyorum şu an. Şuradan ikisi bitirebilecek mi acaba?
Düşman ikide iki attı. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın
Yok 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 yok.
Üst kuleniz saldırı altında.
Of. Neyse dur, strese girmeye gerek yok. Belki yapabiliriz. Halledeceğiz, halledeceğiz. O, al onu. Bu hiçbir işe yaramayacaksa bu neden burada ya? Nasıl bir orman bu? <clears throat> Ben fazla almışım. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Hadi bilmiyorsan seçmezsin ormanı. Neden aldın yani hani?
Demir gibi kas,
Koridoruna ekledin ben şey yapacağım diye, oynayacağım diye. Geri çık, geri çık. Geri çık. Rafa Silva geri çık. Ya oradan oraya neden gidersin ki? Ya gerideyiz zaten ya. Ölemezdim, o yüzden kullandım valla ulti. Valla. Valla. Nasıl bir şey ya?
efsaneler ölmez.
Of lütfen yani kaybetmeyelim. Hava da zaten sıcak.
Ben efsaneyim.
Lancelot ya. Yaktın bizi be. Ya geri çık.
On telolet on.
Üstü korumalıyız arkadaşlar şu an. Anam ölürsem kabrime gelmesin bunlar ya. Ya şey şu kız gelsene.
Orada var ya, ulti atsaydı Hanabi bence çok güzel şey yapabilirdi. Yani çok güzel toplardı yani. Ama tabii ki tabii ki olmadı. Ya yazmayın da oynayın ya.
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Biraz koşayım şöyle. Burada artık yani yapabileceğimiz en mantıklı hareketlerden biri şuralara itmek. Başka bir şey değil. Ama işte bazen olmuyor. Ama umarım bu sefer olacak.
Değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Lütfen satmayın ya.
Demir gibi kas, çelik gibi
Ya bak Lancelot ya, ne yazıp duruyorsun? Yeter artık ya. Abi sevgilinize bu kadar yazmazsınız. Ama azıcık oynayın ya. Ne saçmalığı.
Önce emek, sonra yemek.
Allah'ım ya Rabbim.
Ben efsaneyim.
Lancelot cidden oyna kanka. üç üç kill orman mı olur? Abi millete yalvarıyoruz. Şuna bak. Oynamayacaksanız niye giriyorsunuz bu oyunu anlamıyorum.
Ölmez.
Düşman lordu katletti. Düşman seri katile bağladı.
Önce emek, Sonra yemek.
Hani ne gerek var yani, hani bu adam mı oldun yani, hani böyle çocuk gibi trip atınca çok mu havalısın?
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Düşman katledildi.
Ben efsaneyim.
Dur Hanabi. Ben koruyorum seni. Beni bir bırak artık. üç yaşında çocuk. Oynasana ya enayi pislik. Ya sinirleniyorum ya, bunlara sinirleniyorum yani. Oynamayacaksanız ne diye oyuna giriyorsunuz? Lig düşüyorsanız o zaman beşli grup kurarsın ve şey yaparsın.
Demir gibi
Bunun usulü budur yani. Bu.
Efsaneler
Hem üçe yedi git, orman al. Ondan sonra trip at. Yani seni mi çekeceğiz ya?
demir gibi kaz.
Üf, o çocuk gibiler ya. Çocuktan beterler yani. Ya şu an o kadar sinirliyim ki yani. Uf. Ne, ne gerek vardı yani, buna gerçekten gerek var mıydı ya? Ya ne yazdıklarını okumadım ama yani böyle çocuk gibi davranmaya gerek var mı ya? Lanet olsun ya. Ölürsem kabrime gelme bot. Hiçbiriniz gelmeyin. Şunu engelleyeyim de. Neyse, bu kötü bir maç oldu ya. Neyse, umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın. Görüşürüz.